Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte hızlı bir şekilde chz, Santos ve de TWT coinleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi chz coin Dünya Kupası'nın yaklaşmasıyla birlikte yükselişini sürdürüyor. Santos seçmem de Dünya Kupası'nda oyuncularının olduğu ve oyuncularının olduğu coinlerin yükselişe geçtiğini düşündüğüm için Santos coin'i seçtim arkadaşlar. Santos'a geldiğimiz zaman birazcık daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen hızlı bir şekilde chz ile başlayalım. Bir de şunu da söyleyeyim, incelememi istediğiniz coinler olursa aşağıya yorumlar kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde chz ile başlayalım. Bir de şunu da söyleyeyim, eğer canlı yayın açmamı isterseniz arkadaşlar aşağı yorumlar kısmına da bunu da belirtebilirsiniz. Hemen chz ile başlayalım. chz gün içerisinde %4'lük bir yükseliş yaşamış şu anda TradingView verilerine göre. Gün içerisinde biraz daha yüksekti diye hatırlıyorum. Aynen 0.24 cent civarına kadar gelmiş. Bu noktalardan bir geri doğru çekilme yaşamış. 4 saatte şu anda chz Ichimoku bulutunun üzerinde kalmaya devam ediyor. Fakat şu noktalarda da MACD'de de gördüğünüz gibi hacimde azalma var arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Eğer Ichimoku bulutunun üzerinde kalmaya devam edemezse, yani 0.22 centin üzerinde kalmaya devam edemezse bu noktalardan bir müddet daha aşağı doğru geri çekilebilir. 0.22 dolar civarı, yani 0.22 cent civarı dikkatli bir şekilde incelenmesinde fayda var. Şu anda bir günlükte zaten gördüğünüz gibi henüz 0.22 cent civarında bir kapanış yapamamış. Yani bu noktanın bir üzerinde bir kapanış yapamamış. Daha önceki günlerde ve 1, 2, 3 defa eğer bugün de bu noktaların üzerinde bir kapanış yapamazsa 4 defa bu noktayı denemiş ve bu noktalarda başarısız olmuş olacak arkadaşlar. Bu noktalardan bir geri doğru tepki yeme olasılığı da bu sebepten yükselecektir. Dediğim gibi CHZ'ye biraz dikkat etmek lazım. 0.22 centin üzerinde özellikle bir günlüklerde bir kapanış gelmezse bu noktalardan aşağı doğru sarkabilir. Hacim azalıyor. Hacim de önümüzdeki saatlerde iyi bir şekilde izlenmesi gerekiyor CHZ'nin dolar grafiğinin. CHZ'nin Bitcoin grafiğine bakacak olursak aslında hem dolarda da dedik, yani CHZ'nin dolar grafiğinde 0.22 centin üzerinde özellikle bir günlükte kapatmamasının sebebi bir belirsizlik olduğunu düşünüyorum. Bu belirsizlik de CHZ'nin Bitcoin grafiğinden geliyor arkadaşlar. Şurada da bir fincan kulp aslında oluşturmaya başlamış. Bakın arkadaşlar, şurada iki tane tepe var. Şu noktayı şu şekilde bir fincan oluşturmuş. Yani önümüzdeki günler için CHZ'nin Bitcoin grafiğinde bu noktalardan bir fincan oluşturmaya aşağı doğru inebilir. Buna dikkat edin. Bu noktaları inip yeniden bu noktayı deneyecektir. Bu noktayı kırarsa bu sefer yukarı doğru daha sert bir şekilde devam eder arkadaşlar. Bir anda bu noktalara 1695 Satoshi civarına doğru hızlı bir şekilde gelebilir. Fakat şu anda 4 saatte baktığımızda MACD'de de hacmin azaldığını görüyoruz. Yani bu noktalardan bir tepki yeme olasılığı yüksek. Eğer bu noktayı önümüzdeki saatler için bir güzel hacim gelirse yukarı doğru bir anda da kırabilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi şurada bir fincan kulp oluşuyor. Kulbu nereden alır? Bu da önemli. Yani kulbu buradan da alabilir. Kulbu ta aşağı noktalara inip de alabilir. Buna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Tabii bu kulbu yaparken bu noktalar önemli. Şu geri geleceği nokta çok önemli. Bu noktayı kırması gerek. Eğer bu noktayı kıramazsa yeniden tepki yer aşağı doğru düşer. Fakat bu noktayı kırarsa yukarı doğru sert bir şekilde de CHZ'nin Bitcoin grafiği yükselebilir. Buna dikkat edin, güzel bir fincan kulp oluşmaya başlamış. Bu noktalardan bir tepki yeme olasılığı yüksek. Eğer yemezse dediğim gibi yukarı doğru daha sert bir şekilde bir anda fincanın kulbunu tamamlayabilir. Bu noktalardan aşağı doğru sarkma ihtimali biraz daha yüksek duruyor. En azından şu anda gözüne gözüken grafiğe göre. Çünkü hacim de gitgide azalmaya başlamış. Önümüzdeki saatlerde bir aşağı doğru sarkma CHZ'nin Bitcoin grafiğinde ve CHZ'nin Bitcoin grafiğine bağlı dolar grafiğinde de bir geri doğru çekilme yaşanabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Dediğim gibi şu anda CHZ'nin Bitcoin grafiği çok iyi duruyor arkadaşlar. Yani bir formasyona hazırlanıyor. Dikkat edelim, iyi bir şekilde yakından da takip edilebilir arkadaşlar CHZ. CHZ'den sonra hemen ilk önce TWT'ye bakalım. Daha sonra da Santos'a bakacağız. Geldik TWT Coin'e. TWT Coin arkadaşlar önceki günlerde demiştik şu noktalardaydım. Belki yukarı doğru bir atak yapar. Daha sonrasında geri doğru bir çekilme olabilir demiştik. Bu geri çekilmeyi de yaptı. Biz ne demiştik? 1.90-1.80 sent arasına kadar bir sarkma olabilir demiştik. 1.82 sent civarına kadar arkadaşlar bir geri doğru çekilme yaşadı. Bu noktalardan yukarı doğru bir tepki aldım. Aldığı tepkide de gördüğünüz gibi bizim daha önce çizdiğimiz Fibonacci düzeltmesinin geçtiği 2.46 sent civarından da bir tepki aldım ve geri doğru bir çekilme yaşamış. Önümüzdeki günlerde bir buluttan destek alabilir. Yani bulutun olduğu yerlere 2 sent civarına geri gelebilir. 2 sentin altında 1.90 dolar civarı bizim için ciddi bir destek noktası. Bu noktanın aşağısında kırılımlar bizi 1.50 dolar civarına kadar getirebilir arkadaşlar. Yukarıda dediğim gibi 2.47 dolar civarı özellikle bir günlüklerde 2.47'nin üzerindeki kapanışlar bizi yukarı doğru daha da atakları hızlandırabilir. Bir günlük grafikte şuna da dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi Twitter'ın dolar grafiği bir günlükte arkadaşlar buluta çok uzak bir noktada. Yani geri doğru gelişlerde bir günlüklerde bir destek noktası yok. Geri çekilmeler birazcık daha sert bir şekilde olabilir. Buna da dikkat edin. Çok yüksek hacimler gelmişti.
O hacimlere yakın hacimler maalesef şu anda gelmiyor. Yani şu gelen şu büyük hacimlerle birlikte bile 2 nokta neresiydi burası? 2.48 2.50 dolar civarını test etti fakat geçemedi arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi bir destek bulmak için aşağı doğru geri çekilebilir. Aşağı doğru geri çekildikten sonra iyi bir şekilde izlenmeli. Eğer bu noktalardan yeniden yukarı doğru çıkarsa bir anda kendini 3-4 dolar civarında da bulabilir. Tabii şu da var. Daha önce çizdiğimiz bir üçgen vardı. Bu üçgene yeniden test etme olasılığı bile var. Yani 1.12 sent civarına bile önümüzdeki günlerde bir geri çekilme bile yapabilir. Tabii bu biraz uzak bir ihtimal. Fakat olabilir. Çünkü üçgeni kırdıktan sonra durun. Üçgeni kırdıktan sonra arkadaşlar üçgenin üst tarafını bir denemiş. Yani şu noktadan çıktıktan sonra üçgenin üst tarafından bir onay almış ve o yükselişi yapmış. Yani bu noktalara gelme ihtimali biraz zor. Tabii bu kripto para borsası hiçbir şeye belli olmuyor. Bu noktalara geri de gelebilir. Fakat biraz uzak bir ihtimal artık. Çünkü bu noktadan çıktıktan sonra bir R testini yapmış. Yukarı doğru atağını yapmış. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde bir geri çekilme olabilir. Bu geri çekilme nereye kadar olur? 1.90-1.80 sent civarına kadar geri çekilmeleri bekliyorum. 1.80-1.90 dolar civarına kadar olan geri çekilmeler benim için normaldir. Olması gereken geri çekilmeler diye düşünüyorum. TWT'den sonra hemen Santos'a da bakalım. Bu Santos'u seçmemdeki amaç aslında arkadaşlar şu noktalardan 4 dolardan 20 bu dolar grafiği galiba aynen 4 dolarlardan 20 dolar civarına kadar bir yükseliş yaşadı. Fakat bu yükselişini neye bağlıyoruz? Hem fan tokenların son günlerdeki atağı hem de Santos'un bildiğiniz gibi Brezilya'nın önemli kulüplerinden bir tanesi Santos. Santos Dünya Kupası'na açıkçası biraz baktım bulamadım ama Santos'un illaki Dünya Kupası'na futbolcu gönderdiğini düşünüyorum. Bu futbolcuların orada değerleneceğini, kendini gösterebileceğini düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Brezilya'nın milli takımına giren futbolcular kendini çok fazla değerlendiriyor ve transfer döneminde büyük paralara satılabiliyor. Belki bu sebepten bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Fakat bu yükselişten sonra gördüğünüz gibi şurada tahminimce RSI'de bir uyumsuzluk olmuş, geri doğru çekilmiş. Fakat bu geri çekilme tabii en son FTX borsasının batmasına da sebep olan ve altcoin'leri de geri çeken bir çekilmeyle birlikte daha da aşağı noktalara kadar gelmiş. Şu anda en dip noktamız Fibonacci çizdiğimiz en dip noktası 7.12 centten geliyor. Bu noktadan bir tepki almış. Şu anda çizdiğimiz Fibonacci düzeltmesinin olduğu yere bir iğneleme, küçük bir iğneleme bırakmış ve geri doğru çekilmiş arkadaşlar. Bu noktaları Geçmez ise sıkıntı, aşağı doğru inebilir. Bakın 4 saatlik grafiğine geçtik. 4 saatlik grafiğinde Ichimoku bulutunun olduğu yerleri görüyorsunuz. Üst noktalarına bizim çizdiğimiz Fibonacci düzeltmesinin olduğu yerlere 10 dolar, 11 dolar civarında iğnelemeler yapmış. Bu noktalardan sonra bir geri çekilme yaşamış. Şu anda satış hacminde de bir müddetlik bir sanki azalma var. Önümüzdeki saatlerde bir tepki alışı, yukarı doğru bir tepki yükselişi gelebilir. Fakat yukarıda 11 dolar civarını kıramadığı sürece sert yükselişlerine devam edebileceğini pek düşünmüyorum. Yani 11 doların üzerine çıkması ise bu noktalardan, yani şu önümüzdeki saatlerde belki 8.8,5 sent civarına gelip yeniden yukarı doğru bir atak yapmasını bekliyorum. O atağın 10 dolar civarına kadar hızlı bir şekilde gelebilir. O noktaların üzerine güzel hacimlerle çıkmazsa, yani 11 doların da üzerine güzel hacimlerle çıkmazsa yeniden bir sert düşüşle de Santos Coin karşılaşabilir arkadaşlar. Şimdilik gördüklerimiz, anlatabileceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi incelememi istediğiniz coinler olursa aşağı yorumlar kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.